Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kıbrıs'tan, Kuzey Kıbrıs'tan gelen abur cuburları deniyoruz. O zaman like'lar atıldıysa, abone olunduysa hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz yorgunum, kusura bakmayın. İlk önce hangisini açayım? Şöyle yapacağım. Şundan başlayayım. Arkadaşlar ben bazılarını açtım. Gördüğünüz üzere şu Works e, şunlardan arkadaşlar. Bunun karamel mısırı yani arkadaşlar. Ben şimdi hemen size açıyorum. Arkadaşlar bir de bunun tuzlusu var. Tuzlusunu aldı annem. Şöyle. Ay nerede? Heh. Şöyle bir şey deniyoruz. Yine mısır gibi. Öyle. İçim. Arkadaşlar şu masadaki kedimin gölgesi. Arkadaşlar bu oyuncak ne alaka derseniz, bununla birlikte şu altın kesesi çıktı. Ondan dolayı sorgulamayın. Şimdi bir daha yaparım. Allah'ım sence hangisini seçeyim? Pringles çıktı. Arkadaşlar Pringles biliyorsunuz şöyle kaldırıldı. Bunun ikincisi var da biz dayanamadık. Arkadaşlar soğanı yedik. Alex. Bu benim kedim arkadaşlar. Neyse. Pringles deniyoruz arkadaşlar. Burada Loji var. Çok tatlı. Özlemişim Pringles böyle. Pringles sizi yemek için hazır. Hmm. Bayağı soğan lezzeti var. Ne lezzetli. On veriyorum. Bu arada puanım sekiz buçuk. Neyse. Hadi devam edelim. Allah'ım sence hangi... Dur aman. Allah'ım sence hangisi seçeyim? Arkadaşlar bu çıktı. Hepiniz bilirsiniz arkadaşlar, aslında bunu Kıbrıs'tan alamadım ben. Öylesine koymak istedim. Açıyoruz.
Bunu denemeyeceğim. Böyle çıktı. Arkadaşlar denemek isterse Allah gitti. Ben size hemen şey yapayım. Bunun e, sonunda deneyeceğim. Bir dakika. O zaman şu da elendi arkadaşlar. Bu zaten yiyemeyeceğimize göre bu da gidiyor. Abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ok. O zaman şundan deneyelim. Sage Cars. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Diğerlerini açıyorum o zaman. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir şey demem gerekiyordu anneme. Evet. Bunu deneyeceğim. Cars, Pop Cars, bir şey. Hepsini aynı markadan aldık. Bunların hepsini squish yapacağım. Güzel açılış. Ah. İçi böyle. Bir tane şundan tam az karamelliydi. Hmm. Bu tuzlu. Bunu daha beğendim. Hmm. O zaman bir de şunu deneyeceğim. Şu.
Küçük verin bana. Küçük mü? Büyük. Arkadaşlar altınlarımı döktüm. Küçük olan bu var. Bundan deneyeceğim. Neyse bunları sonra toplarım. Hatta şimdi toplayayım. Arkadaşlar bunlar küçüklüğümüzün çikolatası bizim. Ben de daha küçüğüm de ailelerimize sorun küçüklüğümüzün. Onların küçüklüğünün şey çikolataları bunlar. Neyse. Topladım. İşte şöyle bir chocolate yiyip geliyorum. Arkadaşlar bu Norveç çikolatası. Görünüşü şöyle bakın. Sonra kameradan biraz kötü görünüyor, kusura bakmayın da. Arkadaşlar Snapchat'ten beni eklemek istiyorsanız mutlaka şunu yapın. Snapchat yazmayın. Snapchat numaram um, Pırıl Altra Demirhan. Böyle güzel, lezzetli. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hey dostum, eğer like atmazsam gece Bumblebee seni çok üzülür. Bumblebee çok üzülür. Ondan dolayı like atıp abone olmanın tavsiyesi. Bye bye.